Zıplamış var.
Baba.
Baba zıplamış.
Baba. Ben sen gelme.
<laughs> Git.
Baba.
Hadi. Bak Destan nasıl gidiyor, gördün?
Ben de gidebiliyorum.
Ben de
Ha? Baba.
Destan'a bak, Destan nasıl gidiyor? Vay, Destan yine kaldı geride.
Bak bana ben geldim.
Baba. Baba sen git. Baba.
Hadi sen git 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 git.
Baba yatamaz değil mi?
Hay hay.
Şişiyorsa yatarım belki.
Bak Destan'a bak, gitsene. Ortaya bas git hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Baba.
Hadi. Bak.
Ne abla sen gidecek. Abla git. Baba. Abla.
Dede baba da geldi arkamda.
Ya.
Dönüşemedim.
Ya.
Ya Destan.
Desen babaya bak.
Ya bu korkak da burada, bu korkak ya.
Bak hemen arkamda uzak ol.
Anne bak burası çok kolay da 2 saat orada. Bak hadi dede hadi orada. Hadi dada. Korkuyor musun yoksa?
Bak üçe kadar ben çabuk geleceğim.
1, 2, 3, bana bak.
Bak. Ya. Ya.
Şşş.